Orucun amacı ne? Niçin böyle bir ibadet var? Bu ibadetin bende uyandırmaya çalıştığı his ne? Hangi farkındalıkları uyandırmaya çalışıyor? Ben orucun farkında mıyım? Neyi tutuyorum? Neyi bırakıyorum? Kendimi tutuyor muyum? Kendimi tutuyor muyum? Kendini tutmak yani. Takım tutmak değil, kendini tutmak. Kendinden yana olmak. Gerçekten doğru olanı, hak olanı, iyi olanı, güzel olanı, değerli olanı tutmak. Değersiz olanı değil, kötü olanı değil, haksız olanı değil, çirkin olanı değil. Onun için tutmaların her birini yan yana dizin, her birini tek tek sorgulayın, oruç karnesini öyle doldurun. Onun da bir karnesi olmalı. Mazlumdan yana zalime karşı olacaksın. Bunun müşriği mümini olmaz ki. Bunun Müslümanı kafiri olmaz ki. Bunun Müslümanı Hristiyanı, Müslümanı Yahudisi, Müslümanı ateisti olmaz ki. Efendim, mazlumdan yana olmak söz konusuysa kimlik hiç önemi yoktur. Mazlumun kimliği sorulmaz. Zalimin kimliği de sorulmaz. Müslüman zalime karşı ateist mazlumla beraber olmayı emreder sana imanın ve insanlığın. Dolayısıyla Müslüman zalime karşı Müslüman olmayan mazlumla beraber olmanı emreder. Niye? Mazlumun kimliği sorulmaz. Dedik ya, sorulmaz. Onun için Allah Resulü bugün ben böyle bir anlaşmaya çağrılsam, ittifaka, bugün de gönüllü koşa koşa giderim demişti. Biz hayvan beynini kafatasımızın içinde taşıyarak bugünlere geliyoruz. Onun üstüne ekstra olarak bir insan beyni eklendi. İşte bizi ahlaki yapan hassalar, yetiler orada. Akıl yetisi, vicdan yetisi, irade yetisi, bilinç yetisi hepsi orada. Onun için insan mükelleftir. Onun için insan için ahlak söz konusudur. Onun için insan zalim ya da mazlum diye adlandırılır. İşte bu nedenle tabiattaki sistem kendi içerisinde bir bütündür ve bu sistem tıkır tıkır işlediğinde Allah'ın yaratılış amacına uygun, yaratış amacına uygun davranılmış olur. Bu sistemi bozduğunuzda felaket olur. Yani zincirden bir halkayı kopardınız mı, zinciri kopardınız mı, o zincir çöker. Hiçbir hayvan avının soyunu kurutmaz. İnsan kurutur. Maalesef. Bunu insan yapar. Elini attığı şeyin kökünü kurutur. Yahu arkaya da kalsın demez. Onun için av yönetmelikleri vardır, av yasaları vardır, avlanma yasakları vardır. Ona da uyulmaz. Bakınız, büyüklerimiz söylüyorlar. Şu Marmara Denizi'nde 20'yi aşkın balık çeşidi varmış bundan 50 yıl evvel. Benim kayınpederim Dalyan'da, burada hemen Üsküdar'da, Dalyan'da balık tuttuklarını, oraya gelen balıkların çeşitlerini bugün rüyanızda göremezsiniz onu. Balık bolluğunu. Bugün ne var? Yok. Olanlar da civalı. Dolayısıyla gerçekten insan soyunu kurutur. Yoksa hayvanlar avlarının soyunu kurutmazlar. Öyle olsaydı aslan nesli şu anda korunmaya muhtaç olmazdı. Evet, Afrika'da bazı aslan türleri şu anda korunmaya muhtaç haldeler. Besin zincirinin en üstünde aslan. Yahu aslanı yiyen bir şey yok. Peki nasıl bu korunmaya muhtaç oluyor? Nasıl soyu kesilmek, tükenmekle karşı karşıya? Görüyorsunuz. Yani aslında dizayn muhteşem yapılmış. Sistem muhteşem kurulmuş. Biz müdahale ettik mi bozuluyor.